Gel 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 gel. Gel gel. Çek. Ne oluyor beyler? Ha? Elindekini çek. Çıkar elindekini. Çıkar. İşte şahıs. Tıraş yasak değil mi beyler? Ha?
Tamam beyler, siz uzaklaşın.
Tamam, uzaklaşın beyler. Herkes alsın. Tıraş yasak değil mi? Arkadaşlar.
Vallahi ben abi için geldim.
Efendim?
Abi için geldim.
Bunu yapıyorsun.
Komşusu, akrabası herhalde.
Öyle bir şey yok.
Dükkanımız falan kapalı zaten. Ne yapayım? Dükkanı tıraş etmiyor.
Yasak. Normal yasak.
Yeterli komiserim. Gördüğünüz gibi e, tıraş yapıyorlar kendileri dükkanda. Alıyorsun pazarını.
Yasak olduğunu biliyor musunuz? Dükkanda ne kapalı? Dükkanınız var mı?
Dükkanımız var.
Dükkan var. Berber dükkanı var. Berber dükkanı var, hala bu işi yapıyorsun. Yasak olduğu halde. Değil mi?
Cezasının ne olduğunu falan biliyorsun.
Bile bile yapıyorsun. Tamam kardeşim, kapat. Yeterli.